Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sümeyye, iki bin yirmi üç K P S S DKAB Ö A B T'de Türkiye iki yüz ikincisi oldum. Bir önceki videoda genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimlerine nasıl çalışmıştım, hangi hocalardan ve kaynaklardan yararlanmıştım, süreçte yaptığım hatalar nelerdi ve bunları nasıl düzeltmiştim, bunlardan bahsetmiştim. Bu videoda da DKAB Ö A B T'ye hazırlanma sürecimden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, alanda kendinize bir güvenin. Çünkü adı üstünde burası bizim alanımız. Kendinize güvenin ve böyle başlayın. Yararlandığım hocalar ve kaynaklara geçmeden önce size şunu tavsiye ediyorum. K P S S'ye şu andan itibaren sıfırdan başlayanlar, Ö A B T'ye sıfırdan başlayanlar olabilir. Bu arkadaşlarım için şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Elinize önceki yılın ya da ondan bir önceki yılın çıkmış DKAB Ö A B T sorularını alın ve bunu deneme olarak bir çözün. Kaç net yapabiliyorsunuz buna bir bakmış olursunuz. Eksiklerinizi görmüş olursunuz. Hangi alanda, hangi derslerde daha iyisiniz, hangilerinde eksikleriniz var, bunları görmeniz açısından sürece böyle bir denemeyle başlamanız sizin için daha yararlı olacaktır. Ben sürece Ö A B T'ye çalışmaya ilk adım olarak bu şekilde başlamıştım. Şimdi biraz süreçten, biraz da yararlandığım hocalar ve kaynaklardan bahsetmek istiyorum. Bir önceki videoda da söyledim. Ben iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç K P S S'ye hazırlandım. iki bin yirmi ikide sınırda kalmıştım, olmamıştı. iki bin yirmi üç K P S S'de ise çok şükür başarılı oldum. iki bin yirmi iki K P S S'ye tam olarak Ocak ayında, yani tam zamanlı çalışmaya Ocak ayında başlamıştım. Ö A B T'ye de aynı şekilde Ocak ayında çalışmaya başladım. Ö A B T'de kendime yaptığım en büyük yatırım kendime bu şekilde bir alan defteri oluşturmaktı. iki bin yirmi iki K P S S'ye hazırlanırken kendime bu şekilde bir alan defteri oluşturdum. Ee, ve iki bin yirmi üç K P S S'de sadece bu deftere yazdığım notlardan çalışmıştım. Peki bu alan defterini ben nasıl hazırladım? DKAB Ö A B T'de tek bir hocanın yeterli olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu yüzden ben iki hocayla ilerledim. Birincisi Ahmet Şenol, ikincisi Asya Tekin. iki bin yirmi iki yılında çalışmaya başladığımda Ahmet Şenol'un e, genel tekrar kampı vardı. Ben onu satın almıştım. Oradaki videolardan, Asya Tekin'in YouTube'daki videolarından ve üniversitedeki aldığım notlardan yararlanarak bu bilgilerin hepsini harmanladım ve kendime böyle bir alan defteri oluşturdum. iki bin yirmi üç yılında da herhangi bir kamp vesaire hiçbir şey almadım. Sadece bu defterden çalışmıştım. Defterin bir tık kalın olduğuna bakmayın. Bunun içinde sadece alan yok. Eğitimle ilgili bazı derslerin notlarını da ben bu deftere almıştım. Onun için bu şekilde bir tık kalın. Örnek veriyorum, kelamla ilgili almış olduğum notlar beş sayfa. İslam felsefesiyle ilgili almış olduğum notlar iki sayfa mesela. Bu şekilde kısa kısa hatırlayabileceğim şekilde kendime alan defteri oluşturdum. Ben bu notları Instagram'da paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama notlarım biraz yıpranmış durumda. Onun için e, kusuruma bakmayın diyorum.
Peki alanda başka ne yaptım? Alanla ilgili bazı noktalarda da kodlamaya gittim. Mesela akitler kısmında kodlama oluşturmuşum. Bunlardan mesela bir tanesini örnek vermek istiyorum. Trump kazayla takas yaptı mukayyaza. Bu şekilde mesela bunu kodlamışım. Arkadaşlar kodlama yapacaksanız siz de abartmadan yapın. Alanla ilgili yaptığım en büyük hata ise şu. Sevdiğim dersi ya da iyi olduğunu düşündüğüm dersi sürekli çalışmak. Örnek veriyorum, kelam dersinde çok iyiyim. Sürekli kelam çalışıyordum. Hem de o dersi sevdiğim için hem de e, diğerlerinden daha iyi bildiğim için bana daha kolay geliyordu ve sürekli kelam çalışıyordum. Eğer siz de bu şekilde yapıyorsanız bundan hemen vazgeçin. Eksik olduğunuzu düşündüğünüz derslere daha çok önem verin ve bunları oturtmaya çalışın. Peki hangi e, soru bankası ve denemelerden yararlandım? Arkadaşlar ben süreçte herhangi bir soru bankası bitirmedim. Size de tavsiye etmiyorum. Çünkü soru bankaları aşırı derecede moral bozuyor. Ee, soru bankasını çözmeye başladığınızda birinci soruyu çözüyorsunuz, ikinciyi çözüyorsunuz, üçüncüye, dördüncüye geldikten sonra artık e, beyin alarm vermeye başlıyor. Ben galiba hiçbir şey bilmiyorum. Bu soruları yapamıyorsam ben K P S S'de nasıl yapacağım gibi düşünmeye başlıyorsunuz. E, oysa soru bankalarındaki e, sorular K P S S'de çıkan sorulara benzemiyor. Aşırı ayrıntı sorular var. Bu yüzden ben soru bankası bitirmedim. Peki hiç soru çözmeden mi K P S S'ye girdim? Hayır. E, K P S S hazırlanma sürecimde çözdüğüm sorular tamamen K P S S, D H B T ve M B S T'sinin tüm yıllarının çıkmış sorularıydı. Bu soruları ben irdeledim. Yanlış yaptığım soruların doğrularını yazdığım bir defter oluşturdum kendime. Birincide yanlış yaptım aynı soruyu, ikincide yanlış yaptım, üçüncüde artık oturmuş oluyordu. Bu arada Ö S Y M artık soru tarzını değiştirmeye başladı. Önceden sadece bilgi soruyordu. Şimdi o bilgiyi yapılandırmamızı istiyor bir, bizden. Yani sadece sırf sade bilgi bize yeterli olmuyor. Bu bilgiyi yapılandırmamız gerekiyor. Diğer bilgilerle bunu kombinasyon içerisinde bize cevaplamamızı istiyor. Bu şekilde sorularla gelmeye başladı artık. Bu yüzden soru çözümlerinde soruları irdelemeniz, soruları belirli kategorilere ayırmanız çok önemli. Örnek veriyorum, dinler tarihinde birkaç tane dinin ortak noktasını sormaya başladı. Bu yüzden bunların ortak özelliklerini şöyle küçük küçük not alırsanız sizin için faydalı olacaktır. Bütün süreci bu şekilde ilerlettim. Sadece bu alan defterimden çalıştım ve çıkmış soruları sürekli çözdüm. Başka herhangi bir hocadan, herhangi bir kaynaktan çalışmadım. K P S S'ye son bir ay kalana kadar ben bu şekilde çalıştım arkadaşlar. K P S S'yi son bir ay kala alan defterimi tamamen kapattım, bir rafa kaldırdım ve son bir ay kala alan hiç çalışmadım. K P S S'nin ilk oturumu bittikten sonra biliyorsunuz Ö A B T'ye iki haftalık bir süre kalıyor.
Bu iki haftalık sürede tamamen az önce bahsettiğim şekilde sadece alan defterimden çalıştım ve çıkmış sorular üzerinden soruları irdeleyerek o hafta tam zamanlı bir şekilde Ö A B T'ye çalıştım. DKAB Ö A B T ile ilgili verebileceğim bilgiler bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Ee, sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.